Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni bölüm setinden, yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın en özel görüntülerinden hazırladığım en muhteşem videoları, en muhteşem kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.